Yalla yalla lobi lobi. Lo, lobi lobi.
Benzin bitti benzin.
Fuat abi Fuat abin geldi. Fuat abin geldi. Yalla Arap lobi Fuat abi.
Then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Ben kaybettim eşyayı.
Kanka kapıda, balkonda, o adam öldürdüğümüz yerde balkona bak.
Tamam. Tamam. Kötü mötü bir işaret duruyor orada.
Hı.
Aha biri sıkıyor lan.
U M P var bunda.
Marked a location. Location.
Allah. Aha burada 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 vallahi buradalar.
İki tane ayak izi var. Eyüp buradan da sıktılar ha.
Watch out! Watch out!
He he aynen.
Buradan da sıktılar.
Tepeden tepeden
Watch out!
Bot değil ama bence.
sıktılar ya.
Yok değil değil.
Arkadan da geliyorlar.
Arkadaşım beni vurur.
Ayak sesi var dur. Geliyor bana geliyorlar. İki tane. Mantarın orada biri. Biri mantarın orada. Biri evin içinde. Bak mantarın orada gezeliyor ama.
Kulübenin oraya geçti.
Marked a location. Marked a location.
Önünüzde, önünüzde. Eyüp önünde. Mahmut bak, Eyüp'e bak.
Bot. Bot bu bot. O botmuş ya.
Diğeri.
Neresi bottan eve mi sıktı?
Adı ne görmüyorum oğlum. Cacık.
Lan bu bot değil ama.
Aynen. O da bot, o da bot. Amına koyayım, o da bot.
Botmuş lan ama canıma bak. <laughs>
Alıyor mu lan?
Şey var mı da?
Ben alırım onu. Ben yorulmuyorum.
Al ya ben daha D P'nin mermisini değiştirmemişim.
Abi şimdi bayılttım. Nereye gitti bu? Bak ya.
Benden dört yüz on altı almadınız mı?
Bu bot değil lan. Bak bot değil abi, ben biliyorum ya. Bak arkadaşları burada. Önünde.
Bekle.
Aa geldi
Geliyoruz,
Gör.
geldi yanıma.
geliyoruz kardeşim.
Mahmut önünde. Bak önünde.
Gördüm.
Lan önünde.
Adam sizi görmüş ya dört kişi olduğunuzu.
Lan duvarın yanında bak.
Bekliyorum adam.
Watch out! Watch
Tamam bana
Köşede.
out!
sıkıyor bile o. Ha? Bir kişi daha var, arkadan geliyor.
Gel beni kaldır, düşüyorum. Canım yok. Lan düştüm düştüm.
Kaldır lan onu.
Tut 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 tut. Hah helal.
Onu kaldı.
Kanka sen onu al da bak Eyüp önüne bak, önünde bir kişi daha var daha önümüzde. Geldiğimiz yerde.
Şurada lan.
Kanka kit lazım ya.
Ay
Var
Ben dedim orada
yapamadım.
mı?
bir kişi daha var. Gel yanıma, az daha gel, az daha gel
Evde miymiş?
Nerede?
yanıma.
Evde miymiş?
Nerede nerede adam nerede? Sis attım, sis
Ben nereye kaçırdım?
Abi.
attım.
Abi bak ha sıkıyor.
Bomba attı. Geliyor.
Sis attım.
Bot sıkıyor ona.
Evin içinde gördüm.
Birinci katta. Birinci katta. Az önceki bastığımız yerde.
Vay yaramı sarmak için koşacağım.
Gel aynen az önceki bastığımız yerdeler. Geri çık Mahmut.
Eyüp bassın Eyüp Eyüp. Siz arkadan gidin.
Ben bakıyorum. Gördüm. Göster oğlum.
Lan ne kimmiş be.
Ben dedim bir kişi daha var dedim.
Bu adamlar nereden geliyor ya?
Bunlar hospitala gidip geliyorlar. Ben de geliyorum Eyüp yanına.
Nerede? Hangi evde?
Daha önceki bastığımız ev var ya.
Şu ev.
Watch out! Watch out!
Abi tek kişiyi alsanıza. Bomba yok mu?
Ne biliyorsun tek olduğunu?
Açılıyoruz.
Aldı.
İki kişi aldık bunlardan.
Aldınız ya.
Aç.
En fazla iki kişi kalmıştır.
Açıl abi.
Gel abi.
Ben açıldım.
Bombalı mı?
Ha sıkıyor sıkıyor, gördüm. Şurada.
Biri bu evde.
Aynen.
Yukarıda ikinci kat. Allah'ını seven mutlu be. Eskiden ben P U B G'ciydim be.
Eski kulak eskiden kim var?
Ya. <laughs>
Biri daha var. Biri daha var.
Şurada şurada.
Alt katta. Alt katta.
Aa mermim kalmamış.
Benim alt katımda.
Yok lan.
Var var alt.
Ben kaçım?
Burada burada.
Ha dört numara.
Burada bir yerde.
Gir abi.
Bottur lan o.
Yukarıda yukarıda.
Lan yok lan. Ne bot oğlum ya?
Arabamız var.
Mahmut'a bak be, helalim var be.
Bot olabilir tabi.
<laughs>
Bu onlar işte ya, o takımın devamı.
Aynen. Ağın Bekrami. Lobi lobi. Yalla.
Araç geldi.
Araba geldi.
Lan.
Basalım mı?
Birini düşürdüm.
Helalim var be. Bu adam oynuyor ya. Hadi hadi bas bas. Bayılttı birini.
Aldınız mı?
Gel lan gel. Nereye gidiyorsun Eyüp?
Gel, neredesiniz?
Aha.
Mutlu'nun P U B G günlüğü.
Aa, bak konuşuyor ha, Arap konuşuyor Arap.
Nerede adam?
Sıkıyorlar ha. Ha sağda sağda.
Arap yallah Arap yallah.
Neredeydi adam?
Sağ az sağa git. Ha bak sisledi bak, görüyor musun?
Yallah yallah lobi lobi. Lo, lobi lobi.
Benzin bitti benzin.
Fuat abi Fuat abin geldi. Fuat abin geldi. Yallah Arap lobi Fuat abi. Turkish Turkish. Turkish Turkish.
Mahmut arabadan in Mahmut.
Turkish. Fuat Turkish.
Mahmut arabadan in Mahmut.
Yallah Johnny. Fuat konuş, lobiden konuş Fuat. Kom komutan Fuat komutan.
Fuat hepsini aldı da.
Şeytanlar komutan.
Bak biri yanımızda yanımızda önümde sisin içinde.
Eyüp komutan.
Dur geliyoruz dur abi dur. Tıp tıp basmam lazım.
Johnny. Lobi lobi lobi. Fuat lobi. Konuş konuş. Araplar konuşuyor.
Ha arabanın orada. Şu an konuşamam.
Bir araba daha geliyor.
Başka bir araba daha geldi. Arabanın orada, kulübenin orada bak yanında.
Lo, lobi lobi. Arap lobi.
Bomba attım lan durun.
Tamam bunlar gitti.
Nuriye.
Başka bir araba geliyor.
Abiler. Abi, abi, abileriniz de abilerine.
Alanın içindeyiz ya, gitmiyorum oraya, vazgeçtim.
Bak abileriniz de.
Çek var orada ama.
Abi,
Fuat abiniz de.
Ee, fişeği gördüm de alanın içindeyiz kanka.
abi drop düşmüş. Drop düşmüş. Drop düşmüş.
Nereye? Ha solda he, gördüm.
Önümüzde.
Tamam.
Keselim bence gitme ya. Evden keseriz.
Ya kas yelek bir şey alak ya. Hiçbir şey yok.
Ya daha izliyorlar Fuat sizi.
Aldım. İzlesinler izlesinler öğrensinler oyunu.
İzleyin öğrenin lan Araplar.
Bak.
İzleyin öğrenin Araplar.
Domuzlar sızıyor.
Davet yemişler.
Şu eve gidelim de ben bir toparlanayım ya. Buraya illa gelen olacak. Fişekten.
Bak oğlum biz bak basar geçeriz lan, biz Türk'üz lan.
Heh.
Fi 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 fi. Yarrağın kafası ne fi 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 fi.
Daha konuşuyorlar mı?
Ya konuşuyorlar, aç lobi.
Drop'a biri gidiyor.
Açık da. Drop'a biri gidiyor bak.
Bir tane yedi.
Daha konuşuyorlar.
Kanka
Fuat.
Başka yemedi.
göremedim. Ha gördüm.
Bir tane daha yedi ama şey yapamadı.
Yukarıda mı lan? Ha kaçıyorlar.
Ee şurada.
Kaçıyor lan.
Watch out!
Yemedi lan bir türlü.
Size geliyor mu ses Fuat Arapların?
Değdi ama.
Yok bize gelmiyor işte.
Yo.
Öldüler ya.
Kanka
Marked a location.
o ağacın dibinde biri var.
Lobi açık değil mi size?
Öldü. Yemedi lan adama bir türlü.
Daha kime sıkıyor Mahmut?
Orada lan orada. Bir tane daha koşan var.
Tamam gidelim basak hadi.
Ağacın orada ağacın. İki kişi, iki kişi.
Adam açığa çıkacak şimdi.
Hadi gidelim basak.
İki kişi gördüm.
Hadi gelin abi basalım.
Düştü mü lan o adam? Düşmedi lan.
Abi ben soldan açıldım.
Gel Mahmut, biz ikimiz gidelim tarayak.
Siz sağdan açılın.
Sende D P var.
Siz sol sağdan açılın sağdan.
Bin lan bin. Adam baya bir deldim ama düşüremedim ya.
Bekle kanka, hemen sıkma.
Görüyorum adamı şu an.
Arkadan biri daha sıkıyor herhalde.
Gördüm adamı.
Hmm, farklı biri geldi ya.
Kaybettim.
Sık. Lan arabanın tekeri şey ya.
Orospu çocuklarına bak nasıl sıkıyorlar ya.
Bir kişi daha var. Oğlum mermim bitti lan.
Gitti bunlar. Arkadan biri daha sıkıyor.
Aa.
Oha. Uzaktan kardılar deniyor bize.
Ben göremiyorum.
Gel yanıma. Neredesin? Kimi düşürdü lan? Şeyi düşürdü.
üç yüz altmış beş.
Bak abi tam üç yüz elli yönüne bak. Bak geliyorlar.
Deli yerine.
Canıma bak. Sisleye sisleye e, Eyüp'ün oraya gitmemiz lazım. Eyüp kaç kişi geldi la oraya?
Bir arabaydı ama en az üç kişi falan sıkıyordu yani.
Adam biri beni deniyor.
Mahmut bizi deniyorlar zaten. Lan nereden gördün lan?
Hadi gidiyoruz ya. Beni çok öyle kalmıyor. Ha gördüm.
Araba geldi ama kaçamazsın artık.
Lan birini de düşüremedim be. Beni aldılar. Ben öldüğüm yere kaçtım. İyi fikir.
Her tarafa bomba salla. Sağına sağına soluna.
Ha bayıldı.
Ha burada önünde.
Öldü lan. Lan arkadan da sıkıyorlar.
Arap gittin oğlum Arap.
Arkadan.
Arkadan. Az daha yukarı çıksana lan.
Arap, Arap gittin Arap. Arap yallah lobiye.
Allah var ya.
Yat yere, yere yat, yere yat, yere yat.
Arap yallah lobiye.
Şurada da biri var.
Ne olacak ki?
Tarla gitti.
Çıldırttıracaklar adamı ya. Kaç kişi birden geliyor.
Wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.